Söz alamadım da. Böyle arada bir böyle dinlenirsek kızmayın.
Hiç sonra bakışlarınızla onların oturmasına tabii ki.
Bizim de yok
Normalleştirdi
Ah helal.
Mutlu yıllar.
250 TL veriyor.
Ya işte.
250 liranız var.
Allah bereket versin.
Yine'nin sözlükte olmadığını düşündüğü için az önce verdiğim 250 lirayı geri alıyorum. Alkışlarla. Önümüzde var tabii ki.
Süre mi var?
Süre mi var mı?
Biz basabiliyor muyuz?
Çok özür dileyerek.
Kanalıma hoş geldiniz şu anda.
Şimdi çok özür dileyerek.
Oruç.
Oruç olabilir mi?
Olabilir.
Neden Eleni'yi sattı? Hani İso'yu da satabilirdi sonuçta.
Leni 20. Oraya bir ses.
Adli.
Aile mi?
İç galiba.
Bu kadar
Çok rezil olduk ya.
Sen söyle. Kime falan gidiyor? Söyle. Bir şey söyle.
Nerede?
A yok bir kere. Dizi.
Dizi.
A. Şey yapacağım.
İstediğin her şeyi yaparım.
P ile ekip mi dedin, ekin mi dedin?
Sen verdin hakkı.
Sen delikanlı bir çocuksun.
Evet dedi ne?
Hayır. Hayır. Gelsene derken.
Bir dakika, bu ne oldu?
Eminim.
Ekim veya ekip dediyse-
Hayır ya, sen bana ben kulağımın dibindesin. Duydum, Ekim dedim.
Doğru, yine sonunda Ekin Tamam eyvallah.
Onlar şu anda çamur yapıyorlar. Çamur var.
Abi görüşürüz.
Biz aramızda konuştuk.
Tamam hallettik. Kırma dedim çocuklara.
Şimdi ekip
Kafamızı kullanacağız. Ya böyle kafamızı kullanacağız ya böyle kafamızı kullanacağız. Fasulye gibi hissediyorum.
Nasıl
oldu? Özür dilerim.
Destek vereceğim dedim ya, telefonik olarak verdim herhalde.
Nerede oraya?
Şerif.
Kitap falan
Her yere ambargo koyuyorsun ya.
De yok.
Başkalarının söyle.
Abi tuşumuz çalışmıyor. Abi.
Yarışmayı şu an mı?
Kanka Şerif Fırtına fictional bir karakter.
İkinci beş harfli lingo geliyor.
Al bak kelime tahmin ediyor yavrum burada. Hadi. Al. Yalnız bir dakika, siz benim partnerimle uğraşıyor musunuz şu an, bana mı? Ne oldu? Balet.
Beyinlerini yemek.
Olamaz. Butonlar aktif. Üzere.
Bir tuş daha basalım.
Bunaltma
Siz hangi bölümü izlediniz abi?